Futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugünkü Championship maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Swansea City, Cheltenham Town'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Şimdi Sorinola köşede Sanusi.
Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar. Mutlak bir fırsat. Ve gol!
Oo, mükemmel bir gol yedik.
Bu kadar erken bir golü onlar da beklemiyordu. Skor bir sıfır oluyor ve santra yapılıyor. Takım arkadaşları orta bekliyor.
Ve ikiyi yemesek iyi olacak.
Ceza sahasında müdahalesi başarılı.
Vitalis. Nazarenko. Ortada Gudmundsson. Vitalis. Nazarenko oynadı.
Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı.
Hırtiç.
Topa müdahale etti ve yönünü değiştirdi.
Hırtiç. Şimdi Hot. Nazarenko. Hot. Ceza sahası Hot.
Orta seçeneğini değerlendirebilir.
Kötü oldu. Benes indirdi. Sorinola.
Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda.
Şimdi Vitalis. Çekti.
Rakibinden sıyrılarak ilerleme çabasında.
Milan! Vitalis!
Oo! Muazzam bir gol! Uzak mesafeden topu ağlara gönderiyor.
Evet, bu harika gol tekrar tekrar izlenmeye değer. Uzak mesafeden kaleye bir füze gönderiyor ve kaleciyi çaresiz bırakıyor.
Ve durum bir bir. Stamenic. Stamenic. Stamenic.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Ve topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Etkili bir pas olabilir. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Kenardaki açık alandan atak yapabilir. Pasını gönderdi. Orta için uygun bir pozisyon. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Hakemin kararı avantajı bırakmaktan yana.
Hocam.
Avantaj kayboldu.
Hangi sarı kart ya?
Hakemin kararı faul.
Direkt arkadan var yok mu?
Faulden sonra hakemden sarı kart geliyor.
Evet, sarı kartlık bir müdahale olduğunu söyleyebilirim.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve müdahale etkili. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kaleye vurdu. Ve top ağlara gidiyor. Olağanüstü bir geri dönüş. Maçın başında geriye düşmüşlerdi ama pes etmediler.
İşte golü yeniden izliyoruz. Çok sert ve etkili bir vuruş yapıyor. Kalecinin topa reaksiyon vermesi çok zor. Harika bir gol olmuş.
Oyun yeniden başlıyor. Skor iki bir. Stamenic.
Kanattaki boşluktan önemli bir fırsat yaratabilir. Beraberlik şansı. Beraberliği sağlamak için harika bir fırsat yakaladı ama golü atamadı.
Bir maçta bu kadar net pozisyonların sayısı genelde az olur. Daha iyi değerlendirmeliydi.
Hücum bölgesinde çoğalmaya çalışıyorlar. Hakem düdüğünü çalıyor.
Offside, offside.
Offside kararı geldi. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Ve şimdi bir kontratak şansı. Rakibinden sıyrılıyor. Ve takım arkadaşının kademesine girip tehlikeyi savuşturuyor.
Yorgunluklar kendini belli ediyor. Maalesef. Fiziksel olarak bazı oyuncular çok düştü.
Rakip ceza sahası civarında paslaşarak beraberlik golünü arıyorlar.
Topu iyi kontrol ediyorlar. Bakalım skoru dengelemek adına pozisyona girebilecekler mi?
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve muhteşem bir gol geliyor. Voleyi öyle güzel vurdu ki tekrar tekrar izlenecek bir gol. Ve hakemin düdüğüyle Swansea Stadyumunda ilk devre sona eriyor. Evet, adından epey söz ettiren bir oyuncuyu bu maçta izleyeceğiz. Kendisinden neler bekleyebiliriz artık? Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor. Etkili bir pas olabilir. Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar. Ama bu kez kaleciye takıldılar.
Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı.
Rakip topa baskı yapıyor. Stamenic. Stamenic. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar. Öne geçme fırsatı. Bir şut gelir mi? Ve top ağlarda gol! Hat-trick yapmayı başarıyor.
Swansea City goal, number thirty-three,
Durum üç iki. Santra yapılıyor.
Adam.
Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor. Şimdi pas arası yapıyor.
Can Andrew Vance, that's Andrew Vance, please meet your wife at the steps of the main stand?
Stamenic. Stamenic.
Thank you.
Normal sürenin bitmesine son otuz dakika. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi.
Tam zamanında yetişti.
Hücum bölgesinde pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Beraberlik golü olabilir. Şutunu çekemeyince kaleci topu alıyor. Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Pasını verdi. Ceza sahasına gönderiyor. Top ağlara gidiyor. Farkı iki gole çıkardılar.
Swansea City goal, number forty-three, Adam Idah.
Ve skor dört iki oluyor. Farkı indirmek için büyük şans. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor. Stamenic.
İleride sabırlı paslarla tehlike yaratmak istiyorlar. Ve kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Ceza sahasına doğru iyi bir orta açtı fakat kimse dokunamadı. Pas odaklı bir oyun anlayışı sergiliyorlar.
Antrenmanlarda ne kadar pas çalıştıkları belli oluyor.
Bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Yani pas için biraz daha beklese arkadaşı zaten savunmanın hizasına geçecekti.
Şimdi hızla taçlıyor. Ve top ağlarda. Geri dönmek üzereler. Fark bir gol.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Bir oyuncuyu geride bıraktı. Ve kademedeki takım arkadaşı rakibi durdurmayı başarıyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Şimdi kanattaki boşluğu gördü. Şut fırsatı. Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Orada topu kapmasalar gol olabilirdi.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
Evet Özkan, tribünler de bugün izledikleri oyunu alkışlıyor. Beklenmedik bir gelişme olmadığı sürece galibiyete uzanacaklar.
Ve şimdi bir gol fırsatı bulmak için hücuma çıkıyorlar. Mutlak fırsat. Çok kritik bir kurtarışla farkın açılmasını önlüyor.
Substitution for Swansea City.
Bu kurtarış gelmeseydi geri dönüş umutları tamamen tükenecekti.
Coming off the pitch, number fifteen, Calvin Davies. To be replaced by number five, Dion Tabana.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Stamenic. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleye yakın pozisyon. Kaleci topu kaleden uzaklaştırıyor.
Mücadelede sona yaklaşırken kaleci muhteşem bir kurtarış yaparak farkın ikiye çıkmasını önledi.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Beraberlik şansı ve skora dengeyi getiriyor. Son düdüğe kısa bir süre kala takımının imdadına yetişiyor.
Mücadelede iki takım da birçok kez fileleri havalandırdı. Bu arada dördüncü hakemin tabelası iki dakikayı gösteriyor. Maçın son dakikalarında ve maçın son düdüğü geliyor. Konuk takım buradan bir puanla dönüyor.
Çok çekişmeli geçen bir mücadele izledik ve son